Müslümanların günümüz şartlarında nasıl hareket etmesi gerektiğini vaazlarında cesur bir şekilde dile getiren, kamuoyunun Oflu Hoca olarak tanıdığı Esenyurt Büyük Osmanlı Camii İmam Hatibi Yasin Gündoğdu'ya kürsü yasağının ardından sürgün cezası verildi.
Aklım hafsalam almıyor ya. Babişko, Babişko diye bir çocuk dolaşıyor oralarda. Babişko, Babişko. Dedim herhalde bir filo köpeği var böyle küçük, onu arıyor.
Toplumun takdirini toplayan, cesur vaaz ve sohbetleriyle ismi sıkça gündeme gelen Esenyurt Büyük Osmanlı Camii İmam Hatibi Yasin GÜNDOĞDU, Diyanet tarafından bir yıldır yürütülen soruşturma sonucunda Denizli'nin Çivril ilçesine sürgün olarak tayin edildi.
Benim ve senin hepimizin evinden en az bir şehidin çıktığı bu topraklar.
Kamuoyunda Oflu Hoca olarak tanınan Yasin Gündoğdu'nun Denizli'de müezzinlik yapacağı öğrenildi. Cami cemaatinden olmayan farklı şehirlerdeki kişilerin şikayetleri üzerine geçtiğimiz yıl Esenyurt Müftülüğünce yasaklanmıştı. Cami vaazlarıyla takdir kazanan Oflu Hoca, bir sohbeti sırasında Peygamber Efendimiz'e hakaret eden Charlie Hebdo dergisinin karikatürlerini yayınlayan Cumhuriyet Gazetesi'ni yırtarak Müslümanların hislerine tercüman olmuştu.
Korusun sizi demeye getiriyor. Müslümanlar, Kur'an sizi korusun bakayım bir hani. Bizim gücümüzün karşısında sizin Kur'an'ınız bir hiçtir. Ben de ne yapıyorum? Basın özgürlüğü hakkımı kullanıyorum. Ben de basın özgürlüğü hakkımı kullanıyorum.
GÜNDOĞDU Hoca, İslam'ı araç olarak kullanarak menfaat peşinde koşan din tacirlerini de vaaz ve sohbetlerinde sürekli eleştirmesiyle tanınıyordu. Konuya ilişkin Diyanet yetkilileri aradan 4 gün geçmesine rağmen herhangi bir açıklamada bulunmadı.
Evet, Oflu Hoca'yı sürgün ederek, onu yasaklayarak Cumhuriyet Gazetesi'nin Charlie Hebdo'cuları sevindirmiş olduk maalesef diyelim. Hayata müdahil olan, bu şekilde refleksler veren, vicdanımıza tercüme eden Oflu hocamıza yapılan nedir? Nasıl izah edilir? Biz Diyanet İşlerimizden hayatın içine dahil olmasını, olaylarla ilgili konuşmasını, refleks vermesini bekliyoruz. İşte Oflu hocamız da bu şekilde yapıyordu. Hepimizin saygısını, sevgisini, muhabbetini kazanmıştı. Ama bir anda yasak geldi. Neden? Bu soruna bir çözüm bekliyoruz.